Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle güzel bir tülbent oyası, şöyle göstereyim. Sıralı bir oya. Ee, yazmalara, düz renk tülbentlere çok güzel olur. Şöyle ben örnek bezine yine başladım. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bana vermiş olduğunuz destek için şimdiden teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. İki çiçek arasına, şu bademlerin arasına diyelim, beş tane zürafa yaptım. Beşincinin içine tekrar pırpırlar oluşturacağım. Şöyle beş, dört tane yeşilden pırpır yapacağım. Evet. üç pırpır oldu. Bir tane daha yapalım. Şöyle dört tane alt sırada böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine dört tane zürafa yaparak ikinci şu bademin altına geçeceğim. Zürafasını önceden yapmasanız da olur bu modelde. Benimki örnek bezi olduğu için yaptım ben. Şu yeşili yaparken zürafasıyla beraber de geçebilirsiniz. Evet, dört zürafadan sonra beşinciye tekrar dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Pırpırları yaparken şöyle parmağımızla düzeltiyoruz. İki parmak arasına alıp düğümümüzü öyle sıkıştıralım. Pırpırlarda dönme olmaz. Şöyle.
Bir tane daha yapalım. Sonra ikinci sıraya geçelim. Zürafasıyla beraber üç sırada oluşuyor. Zürafayı beraber yaparsanız iki sırada biter modeliniz. Evet. Şimdi tekrar beşincinin içine battım. dört tane pırpır yapıyorum burada da. Bir tane daha yapalım. Evet, dört tane oldu. Evet, yine dört tane zürafa yaptım. Beşinciye şimdi bırakalım burada. Üst sıraya geçelim. Ben ipi buradan keseyim. Ben ipimi koparmamıştım şuradan. Şöyle ipi iğneye takayım, oradan devam edeyim. Evet. Şöyle atlamalı diğer yaptığımız pırpırın içine batıyorum buradan. İpi şöyle şu şekilde durması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Düğümü iyice sıkıştıralım. Burada üç tane zürafa yapıyorum. dört tane pırpır vardı. Üstüne üç tane zürafa oluşturuyorum.
Evet, şöyle. Şimdi bir baştaki zürafanın içine tekrar dönüş yapıyorum. İçine bir düğüm yaparak şöyle. İpim koyu renkte ama kamerada biraz açık göründü. İnşallah anlaşılır olur. Şimdi iki tane zürafa oldu. Eksiltme tekniği arkadaşlar. Evet, son de yaptım. Tepedeki o tek zürafanın içine tekrar batarak tepede beş tane pırpır oluşturuyoruz. Şu şekilde. Biraz küçültelim. Evet, dört. Bir tane daha yapıyorum. Evet, şöyle beş tane pırpır yaptım burada. Şöyle düzeltelim elimizle. Duruşu şöyle olacak aradaki atlamalarla. Şimdi bir diğerine yine geçelim. Şöyle tutarak aradaki ipleri ayarlayalım. Çok gergin de olmasın. Çok bol da durmasın. Çirkin durur. Şu ölçü yeterli. Evet, yine üç tane pırpır yap, zürafa yapıyorum. dört tane pırpır vardı. Onun üzerine üç zürafayla başladım. Geriye doğru dönüyorum. Evet. Şöyle tekrar geriye döndüm. Orada bir düğüm yaptım.
Şimdi en tepedeki zürafanın içine yine şurada yaptığımız gibi beş tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Ben pırpırları yaparken şöyle parmağımla ileriye doğru çekerek ölçüsünü öyle ayarlıyorum. Şu şekilde. Evet. Beşinci pırpırı da yaptım. Bu bademimiz de tamam oldu. Şöyle. Şimdi şuraya geçiş yapalım. Şu mesafe yeterli. Evet, ben bunu da tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali bu. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun.